Orta Doğu'da sular bir türlü durulmuyor. Aksine de ateş çemberi daha da daralmaya başladı. İsrail ordusu Lübnan'ın güneyi ve Beka bölgesinde kapsamlı saldırılar başlattığını duyurdu. Hizbullah Tel Aviv'e hedef alıyor. Cephe hattında nasıl bir tablo var? Son durumu Sertaç Murat Koç aktaracak bize. Savaşta yeni bir aşamaya mı geçildi? Bu merak ediliyor çünkü karadan karaya bir ateşleme gerçekleşti ilk kez mesela. Öyle bir durum söz konusu. Neler aktarırsın bize?
Osman, cephedeki durumdan önce başkent Beyrut'taki göç hareketini aktaralım. Çünkü güneyden kuzeye, yani içinde bulunduğumuz başkent Beyrut'a yaklaşık bir milyon insanın geldiği ifade ediliyor ki bu insanlar aslında üç gündür yollarda, yani yirmi üç Eylül'de İsrail'in en geniş, en yoğun ve en şiddetli hava saldırısını başlattıktan hemen sonra insanlar yollara düştü, adeta kilometrelerce araç kuyrukları oldu. On binlerce araç yollarda mahsur kaldığını gördük. Benzinleri bitenler, yani insanlar İsrail bizi öldürmesin diye kuzeye doğru akın akın gelmeye yine devam ediyorlar. Tabii başkent Beyrut'ta yaklaşık iki milyon kişi yaşıyordu. An itibariyle bunun üç milyona, nereye gideceklerini de bilmiyorlar aslında. Şu an içinde bulunduğumuz noktada sabahlayanlar var. Araçlarının içinde oturanlar var. Varlıklı Lübnanlar tabii otelleri de doldurdu bir yandan. Ee, aslında Beyrut'ta boş oda bile kalmadı desek yeri. Ama bu kadar şanslı olmayanlar bakın nasıl vakitlerini geçiriyorlar. Burada aslında kendilerine uzanacak yardım elini de bekliyorlar bir anlamda. Yine İçişleri Bakanlığı bütün okulları, üniversiteleri, enstitüleri bir barınma merkezine çevirmişti. Oralara gidiyorlar ama açıkta kalanlar da var ki Burak Sipahi şimdi T yüz ekranlarına taşısın. Burası aslında Roşa bölgesi, sahil kesimi. İşte bu gördüğünüz araçların hepsinde neredeyse güneyden kuzeye gelen aileler var ve burada vakitlerini geçiriyorlar. Kendilerine uzanacak yardım elini e, bekliyorlar diyebiliriz. Tabii çocuklar var burada, işte aileler var, ağaçların dibinde oturuyorlar. Onları da e, gösterebiliriz. Yine e, burada insanlar yiyecek, yemek bulmakta da zorlanıyorlar. Yani parası olmayan, her şeyini bir anda bırakıp geride bu noktaya kaçan insanlar e, gıda da bekliyor. Aslında zaman zaman kendilerine yemekler dağıtıldığını da burada görebiliyoruz. Ama bu insanların an itibariyle çoğunun güneyden gelen insanlar olduğunu söyleyelim ve iki milyonluk Beyrut nüfusu an itibariyle üç milyona çıkmış durumda. Tabii daha önce de sekiz Ekim'den bu yana da iki yüz bine yakın insan güneyden kuzeye göç hareketini başlatmıştı diyebiliriz. Tabii benzer bir manzara ülkenin doğusunda da yaşanıyor ki Suriye sınırı orası da, özellikle Beka, Baalbek gibi noktalardan da bu kez e, Suriye tarafına insanlar gitmeye çalışıyor. Yani en kuzeye e, yöneliyorlar diyebiliriz.
Tabii varlıklı olanlar, e, parası olanlar e, ve uçak da bulabilirse e, ülkeden gidiyor. Ama bunlar çok azınlıkta kaldı ki uçuşlar da çok az. Birçok havayolu şirketi e, uçuşları askıya aldığını ifade etmişti. İşte an itibariyle Beyrut'ta böyle bir durum yaşanıyor diyebiliriz. Akaryakıt, e, akaryakıtta büyük sorun yaşanıyor Beyrut'ta. Lübnan'ın genelinde olduğu gibi güneyde akaryakıt bulmanız neredeyse imkansız ama Beyrut'ta da bu sıkıntının artık baş gösterdiğini e, net şekilde ifade edebiliriz. E, tabii gıda fiyatları arttı. Beyrut, Lübnan zaten enflasyonun, hiper enflasyonun olduğu bir ülke ama gıda fiyatları özellikle son dört gündür daha da arttı. Bunun altını çizebiliriz. İnsanlar stok yapmaya çalışıyor. Marketlerde ne bulurlarsa almaya çalışıyorlar. Parası olanlar, bunu da ifade edelim. Yine uçuşlar çok az sayıda dedim. E, uçuşlar askıya alındı büyük çoğunluğu ama buna rağmen e, başını Avrupa devletlerinin çektiği birçok ülke vatandaşlarına Lübnan'ı acilen terk etmesi çağrısında da bulunuyor. Onun da altını çizebiliriz. Tabii bir yandan da e, sağlık önemli bir başlık haline gelecek. E, önümüzdeki günlerde bu süreç daha da kritik bir duruma evrilecek. E, çünkü hastaneler tamamen tıka basa dolu. Özellikle son üç günde yapılan saldırılarda ölü sayısı altı yüzü aştı. iki binden fazla da yaralı var. İşte bu yaralıların çoğunluğu da Beyrut'a getiriliyor. Yine büyük kentlere götürülüyor ama sağlık sisteminin de Beyrut'ta, Lübnan'da tıkandığını ifade edebiliriz. Lübnan Kızılhaç'ından önemli bir çağrı var. Lübnan Kızılhaç'ı e, insanları, halkı acilen kan bağışına davet ediyor. Yani bir kan stoğu yapılıyor. Onun da altını çizelim. E, tabii Türkiye burada önemli bir hamle yaptı. Bugün sabah saatlerinde Türk Hava Kuvvetleri'ne ait bir kargo uçağı e, buraya ilaç yardımında bulundu. Mehmetçik Lübnan'a bu ilaçları getirdi, teslim edildi ilaçlar. E, önümüzdeki günlerde e, bu oldukça daha da artar diye e, düşünüyorum. Çünkü İsrail pervasızlığı giderek de artıyor bir yandan e, diyebiliriz. Tabii Hakan Fidan, sıcak bilgi, e, diplomatik kaynaklardan aldığım bilgiye göre e, Lübnan Dışişleri Bakanı'yla, yani Lübnanlı mevkidaşıyla bir görüşme yaptı. Lübnan Dışişleri Bakanı ilaçlar için teşekkür etti. Hakan Fidan da kendisine e, İsrail'in bu yaptıklarının asla kabul edilemeyeceğinin ve Türkiye'nin Lübnan'ın, Lübnan halkının yanında olmaya devam edeceğini ifade etti diyebiliriz. E, tabii şimdi cephede öylesine bir durum var ki İsrail üç gündür neredeyse güney noktasında Lübnan'ın vurulmadık yer bırakmadı. Yani santimetre kareye neredeyse on bomba attı desem yanlış olmaz. Cepheden de aktarımlarımızı yapmıştık sınırın sıfır noktasından ve ölü sayısının arttığını da ifade edebiliriz. Ama İsrail saldırıları başka bir aşamaya evrileceğe benziyor. Bunu nereden anlıyoruz?
Sertaç, şunu sorayım o noktada ben sana. Şimdi bir uyarıda bulunulmuş.
İsrail Ordu Komutanlığı'ndan bir
E, Lübnan halkına İsrail kanadı tarafından Lübnan'ın güneyini terk edin diye de biz bu senaryoyu az önce ben yayında da söyledim. Gazze'de gördük. Kuzeye gidin dediler. O güzergahta daha seyir halindeyken insanların üzerine nasıl bombardıman yağmuru gerçekleştirdiklerini, o güvenli koridor dedikleri yerden Filistinler giderken onları nasıl vurduklarını, öldürdüklerini biliyoruz.
Evet, evet.
Aynı senaryo Lübnan'da yaşanma ihtimali var mı?
Osman, büyük olasılıkla öyle olacak. Çünkü İsrail şunun altını çiziyor. Defaatle bunu son olarak bugün yinelediler. Litani Nehri ki Litani Nehri e, Lübnan'ın doğusundan başlıyor, güneyine kadar uzanan bir aks. Bunun güneyinde kimse kalmasın, özellikle Hizbullah burayı hemen boşaltsın diyor. Yani Litani Nehri'nin yukarısına çıkın çağrısı yapıyor insanlara ki işte evlerinize de dönmeyin diyorlar. Ve bir yandan da bombalamayı sürdürüyorlar. Sadece bugün yirmi üç kişi hayatını kaybetti, yüze yakın yaralı var. Son üç günde ise demin de söylediğim gibi altı yüzü aştı. Bu sayı, hayatını kaybedenlerin sayısı, kadınlar var, çocuklar var, gazeteciler var, sağlık çalışanları var bu hayatını kaybedenler arasında. Tabi burada şöyle bir durum yaşanabilir. Güzel tespit. Gazze'de de insanlara kuzeyden güneye inin, hatta nokta gösterip şu koridoru takip edin deyip ardından sivil insanları, ellerinde sadece eşyaları olan insanların üstüne e, bombalar yağdırdılar, onlara hedef aldılar. Tabii benzer durum Lübnan'da da yaşanabilir. Çünkü Lübnan devletinin ya da e, Hizbullah'ın İsrail savaş jetlerini önleyecek bir gücü yok. Yani bir anda beliriyor İsrail savaş jeti ve her şeyi yapabiliyor ki yine dün Beyrut'un e, güney banliyölerinde bir noktayı hedef aldılar ve e, bir Hizbullah komutanı daha öldürüldü. Yani bunun garantisi yok. İnsanlara boşaltın diyorlar ama önümüzdeki günlerde İsrail vandallığı bir kez daha Lübnan'da aynı Gazze'de olduğu gibi kendini gösterebilir. İşte insanlar da bundan korkuyorlar. Yani yola çıkmaktan bile korkuyorlar ama başka yapacak bir e, hamleleri yok. Mecburen evlerini, yurtlarını terk edip işte büyük kentlere doğru, kuzeye doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Ölüm e, korkusu, ölüm şemsiyesi altında diyebiliriz. Tabii cephede şöyle bir durum yaşanıyor. Şimdi İsrail vurmayı sürdürüyor hala güneyi, doğuyu ve orta kesimlerini Lübnan'da ve bir yandan da kara harekatının ayak sesleri artık iyiden iyiye duyuluyor ki İsrail e, ordusunun e, kuzey komutanını, yani Kuzey e, Ordu Komutanlığı'nın en yetkili ismi olan General Ori Gordon şu ifadeyi kullandı bugün yaptığı açıklamada. E, savaş artık yeni bir duruma evrildi dedi ve e, Lübnan'ın olası kara harekatına hazır olması gerektiğini belirtti. Yani zaten sınırın e, hemen sıfır noktasında bir çelik duvar örmüştü e, İsrail. E, yani tanklarını, e, zırhlı araçlarını, topçularını oraya konuşlandırmıştı. Onlar belki de Lübnan'a karadan girebilir ki bu ilk kez olmayacak. Ee, İsrail iç savaştan faydalanıp e, doksanlı yıllarda buna benzer bir işgali Beyrut'a kadar yine gerçekleştirmişti diyebiliriz. Tabii Hizbullah da karşılık vermeye çalışıyor aslında ama devede kulak bile sayılmıyor verdiği bu karşılık. Yani e, İsrail'in canını çok acıtamıyor diyebiliriz. Elindeki mühimmatların büyük çoğunluğu havada demir kubbe ve başka hava savunma sistemleriyle imha ediliyor ama bugün İlk kez bir şey yaptı onlar da. sekiz Ekim'den bu yana ilk kez yaşandı bu. Başkent Tel Aviv'i hedef aldığını duyurdu Hizbullah. Mossad karargahına balistik füzeyle, Kadir bir füzesiyle hedef aldığını duyurdu ama İsrail demin söylediğim gibi yapılan açıklamada bu füzenin de engellendiğini ifade etti. Ama bazen de bu roket ya da füzeler demir kubbeden ya da hava savunma sisteminden kurtulup hedefine ulaşabiliyor ve bazı noktalarda hasara, yangınlara yol açabiliyor ama bu çok cılız kalıyor diyebiliriz.